Herkese iyi günler. Ben Armada Yazılım'dan analiz ürünleri uzmanı Fatih Bingöllü. Bu videomda SolidWorks Flow Simulation'la ilgili bir geminin üzerinden geçen havanın analizini yapacağım. Göründüğü üzere SolidWorks'e gemi modelimi alıyorum. E, aldıktan sonra Flow Simulation tabından Wizard'a, yani sihirbaza tıklıyorum. Oradan e, Create New zaten tıklı geliyor. Configuration Name'e analizimin ismini yazıyorum. Gemi deneme diye. Ondan sonra Next butonuna tıklayıp bir sonraki sayfaya geçeceğim. Deneme havaya tıkla yazdım. Ee, S I birim sistemim seçili halde göründüğü üzere. Ondan Next'e tıkladım tekrar. Analiz tipi olarak internal, external analizden external analizi tıklıyorum. Cavity'leri boş bırakıyorum. Ee, yani cavity'leri exclude cavity without flow condition demek, yani e, parçanın içinde akış akmayan boşlukları iptal et demek. Oraları beşlemeyecek. İnter, yani iç boşlukları iptal edeceğim. Onun dışında e, eğer analizimde katı varsa ve bu katıda ısı transferi varsa heat conduction in solids'i tıklı tıklatıyorum. Onun dışında radyasyon varsa radyasyonu tıklatıyorum. Zamana bağlı bir analiz varsa bu özelliği açabiliyorum görüldüğü gibi buradan. Gravity, yer çekimi etkinse yer çekimini açabiliyorum. Dönme, pompa fan gibi analizler yapıyorsam buradan lokal ya da global dönmeyi buradan tanımlıyorum. Onun dışında buradan şu anki geminin aerodinamik analizinde bunların hiçbiri olmadığı için direkt Next tuşuyla geçiyorum ben bunları. Referans axis'i dönme olduğu zaman değiştireceğim. Ee, bir sonraki sayfama atladım. Akışkanımı seçtim. Ee, ondan sonra laminar türbülans akım, onu sabit tutuyorum. Ondan e, eğer yüksek hızlı hava sıkıştırılabilir etkiler olsaydı High Mach Number Flow'u seçebilirdim. Onun dışında nem, bağıl nem söz konusu olsaydı onu açacaktım. Şu an bunların hiçbir analizimde olmadığı için direkt Next'e, yani ileriye tıklayarak bir sonraki sayfaya geçiyorum. E, Default Thermal Condition'da e, Boundary Condition tanımlamadığım duvarları ne olarak tanımlamam gerektiğini benden istiyor. Adiabatik mi, heat flux mı, işte temperature mı? Onun dışında e, roughness, yani duvarlara pürüzlük tanıyabilirdim. Şu an onu tanımlamadan duvarları pürüzsüz kabul ettim ve diğer sayfama tıklıyorum. Initial Conditions'da çözüme başlaması gereken ilk değerleri ben buradan tıklayacağım. E, vereceğim. Default olarak ekranda görülen değerleri atacak program iterasyona başlarken ilk değer olarak.
Ee, şimdi benim external analiz yaptığım için external analizde ben hızı boundary condition'dan tanımlayamayacağım. O, o yüzden e, initial değerden, yani iterasyona başlaması gereken ilk değerden ben hızı buradan external analizde hızı initial conditions'tan tanımlayacağım. Ee, akışkanın yönü hangisi ise bakıyorum x yönünde. X yönündeki hızı ben havamın hızı olarak her tarafta eşit olarak tanımlıyorum. on metre bölü saniye. Yani kontrol hacimde on metre bölü saniye bir hız tanımladım. Next'e geldim. Buradaki e, Result Resolution'dan sonuçların doğruluğunu e, birden sekize kadar olan değerlerden birini seçerek, yani bir çok kaba mesh ve çok kaba sonuçlar, sekiz çok ince mesh ve çok hassas sonuçlar mantığıyla buradan e, isteğime göre, isteğime ve RAM'ime göre aslında, yani bilgisayarımın kapasitesine göre ve so yapmak istediğim analizin süresine göre, eğer ben sağlam, yani sonuçları in, önemli bir analiz yapacaksam çok daha uzun zamanda çözecektir. Mesela şuradaki sekiz numaralı hassasiyeti kullanırsam. Onun dışında ben dördü işaretleyip e, finish deyip analiz, yani wizard'ı sonlandırıyorum. Flow Simulation ağacı benim ekranımda gözükecek. Birazdan gelecek. Evet, geldi. Flow Simulation ağacımdan ben input data ve results olarak iki tane klasörüm var. Bu iki klasörden e, ben input data'dan verilerimi girip results'tan analizin sonuçlarını öğreneceğim. Bunun için ilk önce computational domain'imi ben e, hide'layıp şu kalın siyah çizgileri yok edeceğim. Göründüğü üzere. Ama ondan önce e, computational domain'i, yani hesaplanabilir kontrol hacmini belirliyorum ben external analiz olduğu için. Internal analizde de duvarlarla bunu zaten belli olacaktı. Ben hesaplama daha çabuk olsun ve daha az mesh kullanmak için şu an hesaplanabilir alanımı ufaltıyorum. Daralttım gördüğünüz üzere. Ee, ben bu alanı meşleyeceğim tam olarak. Şu an o siyah görüntüyü yok etmek için onu e, tıkl tıklayabiliriz. E, goal'leri, yani sonuçların doğruluğu için, yani e, sonucumun, analizimin sonucunun belirli olması hangi değerin oturmasına ya da hangi değerin çözümünün benim elime geçmesine bağlı, onu belirliyorum. Yani, e, yani analiz sonucu, analiz hedefi. Yani buradaki hedefim benim işte bu tüm domaindeki basıncımı sabitlemek, hızımı sabitlemek, density'mi sabitlemek. Ne, hangi değer çözümle beraber sabitlensin onu buradan seçebiliyorum.
Çözümü çözümü böyle yakınsayacak yani. Yakınsadığını ben buradan anlayacağım. Boundary Conditions seçmiyorum. External analiz çünkü. Bir şey e, akışkanıma bir girip tekrar kontrol ettim. Baktım. Input data'dan Calculation kontrolüne girip buradan iterasyon sayısı, e, yakınsama değerleri gibi şeyleri değiştirebiliyorum. Onun dışında Refinement'tan manuel olarak sonuçla beraber sonuç da devam ettikçe türbülans yolunun fazla olduğu yerleri manuel olarak kendim elimle inceltebilirim. Bunun adı Refine, Adaptive Refine. Yani manuel olarak yapacağım ben onu açtım o yüzden. Onun dışında Initial beşe tıklayıp mesh karakteristiğini değiştireceğim. Show Basic beşi tıkladım. Attığım beşi buradan görebiliyorum. Yani dört hassasiyetli mesh'in kabaca yüzeylere atılmış halini görebiliyorum. Onun dışında ben Automatic Settings'i kaldırarak buradan bazı değişiklikler yapacağım. Mesela yani mesela buradaki e, X, Y, Z bu hacim X, Y, Z direction'larındaki mesh sayılarını ben buradan değiştirebilirim. Gördüğünüz üzere. Onun dışında Solid Fluid Interface'de katıyla akışkanın e, öpüştüğü yerleri, temas noktalarındaki mesh'i inceltebilirim. Curve Refine Level'da bir daireyi temsil edebilmesi için o dairenin etrafına kaç tane mesh atma hassasiyetini ben belirleyeceğim. Mesela altıgen de kabaca bir daireye benzer ama o altıyı, o altıgeni e, ben bir daireyi altıgenle de temsil edebilirim. Bir on altıgenle de otuz ikigenle de. O otuz ikigen daireye daha hassas olduğu için daha çok daireye benzer ama daha fazla nokta, daha fazla node ve element kullanmış olurum. O yüzden mesh'imin e, kapasitesi artar. Bu da benim RAM'imi ve hesaplama zamanımı arttırır. Ama sonuçların hassasiyeti o derecede artar. Onun dışında ben Refine Cell'den Refine Partial Cell demek yine katı ve akışkanın temas ettiği yerdeki mesh'i, yani boundary layer, yani katıda bildiğiniz üzere akışkanın hızı sıfır olduğu için burada e, hassas bir hesaplama gerektiği için ben buradaki beşi inceltiyorum. Yani bir sıra, iki sıra, yani bunu RAM'inize ve hesaplama kapasitenize göre bunu arttırabilirsiniz. Ben bir iki, bir iki sıra bunu incelttim. Onu e, bire getirdim gördüğünüz üzere.
O, o, onun dışında kontrollerimi yapıp OK'ye basıyorum. İşimi hallettim. beş ile işim kalmadı ve tek işim gördüğünüz üzere run deyip hesaplamayı gerçekleştirmek. Run'a basıyorum. Burada bazı seçenekler sunuyor bana. Ona OK deyip devam ediyorum. Hesap e, kaç çekirdek kullanacağım vesaire gibi sorular. Gördüğünüz üzere SolidWorks Flow Simulation bana hesaplama ekranını getirdi. E, iterasyon sayım kırk yedi. E, ben tabi e, bu analizle beraber e, hesaplamayı size bu ekrana kaydetmiyorum çünkü çok uzun zaman alacağı için hesaplamayı atlayarak e, gösteriyorum. Hesaplamayla beraber iterasyon devam ederken ben sonuçlarımı kontrol edebiliyorum. Sonuçlarımı görebiliyorum. Mesh'imi, vektör hız vektörlerimi, e, konturlarımı, hız, sıcaklık, her ne istiyorsam onun değişimini ben iterasyonla beraber değişimini ince, inceleyebiliyorum. Preview Settings'ten her türlü değişikliği yapabiliyorum gördüğünüz üzere. Çok detaylı seçenekler sunuyor bana SolidWorks Flow Simulation. Onun dışında hesaplamaları hesaplamaların doğruluğu goallerin yakınsamasıyla alakalı olduğu için onları da kontrol etmem için bana iki tane menü sunmakta. Mesela buradaki e, ekrandan ben goallerin iterasyonla beraber nasıl gittiğini görüyorum. Bakın burada gördüğünüz üzere bir çizgi boyunca e, değer değişerek bir çizgi boyunca belli bir yerden sonra sabitlenecek ve sabitlemeye devam ettikçe değer oturmaya başlayacak. Oturduktan sonra benim belirlediğim hassasiyete göre, atıyorum virgülden sonra üç ya da dört basamak o hassasiyete göre değişir. Oturduktan sonra çözüm yakınsamıştır diye çözücü iterasyon işlemini sonlandıracaktır. O zaman çözüm olmuştur benim belirlediğim hassasiyete göre demek oluyor. Onun dışında goallerin yüzdesini, yakınsama yüzdesini buradan gördüğünüz üzere progress'ten takip edebiliyorum. Buradan şu anki mesela density ya da velocity'nin şu anki değeri, ortalama değeri o yüzeydeki minimum ve maksimum değeri. Bunlar birbirine yaklaştıkça buradaki yüzde artacak ve belli bir yerden sonra oturmaya başlayacak bu değer. Onu buradan takip edebiliyorum yine. Gördüğünüz üzere sonucu takip etmem için çok sayıda aracım var Flow Simulation'da.
Çözüm bitti ve ben şimdi sonuçları görüntülemeye geçtim. Cut plotlarımı ben belirlediğim eksenlerde gösteriyorum size. Bu e, Y eksenindeki cut plotlar, yani cut plot demek mesh'le beraber velocity mi, işte sıcaklık mı, basınç mı neyi görmek istiyorsam onu ben o düzlem boyunca görüntüleyebiliyorum. Görüldüğü üzere hız vektörleri ve konturları. Z eksenindeki değerler, Z düzlemindeki, onları da ben aynı şekilde görebiliyorum. Aynı şekilde X düzlemindekini de görebilirdim. Flow trajectory yani pathline'ları ben görüntüleyebiliyorum. Akışkanın hangi yolu takip ettiğini, nerede türbülansa girdiğini ve nerede dalgalandığını gibi sonuçları ben buradan inceleyebiliyorum. Göründüğü üzere hız hep sarı şekilde gelip, yani onla gelip belli bir yerden sonra şu teklerin üstünde portakala, yani on bire doğru kayıyor. on bire kalması burada akışkanın e, daralan boğaz yapmasından kaynaklanıyor. Orada bir daralan boğaz gibi teknenin üstünden sıyrılarak akışkan e, moleküllerin orada birleşerek sanki bir dar boğazdan geçerken hızını arttırıyormuş gibi bir etki yaratmasından dolayı teknenin üstündeki hız artmıştır. Gayet mantıklı bir şey. Onun dışında çok sayıda görüntüleme ve sonuçları elde etme aracım var benim Flow Simulation'da. Surface Parameters'tan ben istediğim yüzeyde, istediğim her yani edge'de, vertex'te, yüzeyde ben sonuçları okutabiliyorum. Buradan camı tıkladım. Ondan sonra Force'a tıklayarak ben force, o camdaki force'u okutuyorum. Evaluate'de tıklayınca benim değerim yirmi dokuz nokta seksen dördü ben rahatlıkla okuyabiliyorum. Bunları ben Excel ekranından da görebilirim. Bu bana çok sayıda tool sunuyor. E, Flow Simulation ile ilgili bu örnekte anlatacaklarım bu kadar. E, bana armada yazılım nokta com'dan ulaşıp istediğiniz soruları sorabilirsiniz. E, herkese iyi günler ve başarılar dilerim.